Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Mühendislik Fakültesi Dekanım, Sayın Antalya Teknokent Genel Müdürüm, Sayın Topluluk Danışman Hocam, kıymetli konuşmacılar, değerli katılımcılar. IEEE Akdeniz Future Fest'e hoş geldiniz. Geçmişin, günümüzün ve geleceğin değişmeyen tek parçası olan değişimi günümüzde takip etmek ve yakalamak kolay olmuyor. Değişimin ve geleceğin ortak kümesi olan biz öğrenciler, kıymetli hocalarımız, değerli firmalar, zirvemizde ilk günden beri bu ortak kümeyi bir araya getirmeyi amaçlamıştık. Bu kümenin bir parçası olan her birinize sonsuz teşekkür ediyorum. Etkinlik hazırlığına başladığımız ilk günden bugüne özveriyle çalışıp bu yolda benimle beraber yürüyen ekibime ve etkinlik genel koordinatörüme, desteklerini her zaman hissettiren Sayın Topluluk Danışman Hocama, Sayın Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ömer Halil Çolak'a, Antalya Teknokent Müdürü Sayın Doktor İbrahim Yavuz'a, kıymetli deneyimlerini esirgemeyen Sayın Emrah Kozan ve Sayın Yakup Küçüksaraç'a bir teşekkürü borç bilirim. Bu salonda bulunan bütün değerli katılımcılar ve şahsım adına Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün ümidim gençliktedir sözüne ithafen ümidini boşa çıkarmayacağımıza söz veriyorum. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı tekrardan kutluyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. IEEE Akdeniz FutureFest başlıyor.
Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Mühendislik Fakültesi Dekanım, Dekan Yardımcım, kıymetli katılımcılar, konuşmacılar, sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. IEEE üniversitemizin en aktif öğrenci kollarının başında geliyor. Bu yüzden genç arkadaşlarımızı ve IEEE kolunu da ayrıca tebrik etmek istiyorum. IEEE kendi enerjiden üretime, yazılımdan robotik teknolojilerine, veri analizinden görüntü işlemeye, otomasyondan sensör teknolojilerine, haberleşme sistemlerinden biyomedikal sistemlere, biyomedikal sistemlerinden savunma sanayine varıncaya kadar hayatımızın her noktasında var olan tüm teknolojilere dokunan bir topluluğu ifade ediyor. Bu anlamda bu topluluğun üyesi olarak bütün dünyada tüm insanların neredeyse hayatlarının her noktasına dokunma fırsatına sahip olduğumuzu hatırlatmakta yarar görüyorum.
Tabii dün 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal'in bağımsızlık ateşini yaktığı gündü. Aslında bugünü biz gençler olarak ve bugünün insanlar olarak ülkemiz adına nasıl anlamalıyız o bağımsızlık ateşinin yanmasını? Bilgi ve teknolojinin gücüne bakarak anlamalıyız. Bugün hepimiz biliyoruz ki bilgiye sahip olanlar ve sahip oldukları bilgileri teknolojiye döndürenler yeni ya dünyanın hakimi halinde gelmekteler, ya kendi sömürge düzenlerini kurmakta ya da sizi sömürgeleştirmektedirler. Dolayısıyla yeni sömürge düzeninin bir parçası olmamak için kendi bilgimizi üretmek ve bu bilgiyi de kendi teknolojilerimize dönüştürmek gibi bir görev bizi bekliyor. Şimdi bundan bahsetmişken tabii ki ülkemizin de önemli gündem maddelerinden bir tanesi beyin göçü meselesi. Ülkemizin gücü. Tabii ki bütün mühendis aday, aslında üniversite mezunu olan bütün adaylarımızın, tüm yetiştirdiğimiz gençlerin mutlaka yurt dışı görmesi gerektiğini ısrarla tavsiye eden insanlardan birisiyim. Ama yurt dışına gitme gerekçemiz yurt dışında kalmak, yeni sömürge düzeninin bir parçası olmak değil, orada edindiğimiz bilgi ve becerileri ülkemize taşımak olmalıdır. Bütün gençler, mezun ettiğimiz bütün arkadaşların mutlaka yurt dışı hedefi olmalı ama orada öğrendiklerini, kazandıklarını geri getirmek hayalini kurmalılar. Bu anlamda da dünyayla entegrasyon anlamında hem Türkiye'deki eğitim sistemini hem de doğal olarak Akdeniz, burada mensup olduğumuz Akdeniz Üniversitesi'nin eğitim sistemini ne kadar entegre ettiğimize ilişkin olarak bir takım eleştiriler ve değerlendirmeler yapmak gibi bir görevimiz olduğunu da hatırlamakta yarar var. Son olarak bütün gençlerden, bu toplantıya katılan gençlerden ricam üretmeyi, girişimci olmayı, icat çıkarmayı, eleştirmeyi, itiraz etmeyi, sorgulamayı ve arkasında da lütfen doğru bir öneride bulunmayı, önerilerinize takiben de iyisini yapma hedefinde olmanızı gençlere tavsiye ediyorum. Katılmanız için teşekkür ederim.
Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, Sayın sektör temsilcileri, odamızın değerli temsilcileri, sevgili öğrenciler, öğretim üyesi arkadaşlarım, hepiniz Future Fest'e hoş geldiniz. En zor yaptığım iş, ben sahneyi seviyorum ama açılış konuşması. O yüzden yanımda da bir konuşma yok yani hazırladığım konuşma. Şunu söylemek lazım. Future Fest'in programına baktığınız zaman bugün yapay zekayı konuşuyoruz. Bu iki gün içinde blockchain'i konuşuyoruz. Sürdürülebilirlik, e-mobility'yi konuşuyoruz. Bir girişimcinin yolculuğunu konuşuyoruz. Yatırımcının nasıl davrandığını, temel problemleri, fon sağlayıcıların bize neler vaat ettiğini konuşuyoruz.
Şimdi bir üniversiteyi bu şekilde evirmek de aslında çok kolay bir iş değil, bu kadar sac ayağı varken. Öncelikle ben IEEE Akdeniz Öğrenci Topluluğu'na, ki IEEE benim ilk üye olduğum kuruluşlardan biri, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Berkay Başkanlığı'nda çok iyi bir organizasyon çıkarıyorlar. Organizasyon yeteneği de onların en büyük kazanımlarından biri olacak. Şimdi bu üniversitelerin bu dönüşüm sürecinde pek Akdeniz Üniversitesi nerede, Mühendislik Fakültesi nerede? Biraz ondan bahsetmek lazım. 2023 yılında ulusal ve uluslararası devam eden projelerle beraber 22 proje 40 milyon TL'ye yakın fonla Mühendislik Fakültesi bir ulusal ve uluslararası fonlarla fonlandı. 40'ın üstünde öğrenci arkadaşımız TÜBİTAK tarafından fon almaya hak kazandı. Bir o kadar öğrenci arkadaşımız TÜBİTAK tarafındaki projelerde görev aldı. TÜBİTAK'ın yatırım fonuna dönen yeni BİT stratejisinde üniversitenin geçen ilk 4 projesinin ikisi Mühendislik Fakültesine ait. 1711 yapay zeka ekosistem çağrısında 17 projenin ikisinde sürdürülebilir turizmde ve ulaşımda partnerlik yapan, yöneten bir Akdeniz Üniversitesi Mühendislik Fakültesi var. Bu dönüşümü gerçekleştirmek ancak bütün paydaşların bir araya gelmesiyle oluyor. Dolayısıyla birkaç teşekkür etmek istiyorum. Birincisi şu anda aramızda değil rektör hocamız ama üniversite, akademi, öğrenci, sektör ve fon yapısını bütün saç ayaklarıyla bir araya getirip yeni nesil bir üniversite stratejisi yaratmak ve 2023'te elde ettiğim bu verileri ortaya koymak. 2024 The Genç Üniversite Araştırma Endeksinde Türkiye'nin en genç başarılı devlet üniversitesi olmak bu dönüşümün bir sonucu. O yüzden huzurlarınızda kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Rektör yardımcımız Şükrü Özen hocamız aramızda. Bu organizasyonda da bu gelişim sürecinde de Ar-Ge yapılandırmasında da inanılmaz destek oldu. Kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii ki öğrencileri topluluğu danışmanı az önce Selçuk hocamız konuştu. Çok önemli bir organizasyon. Onlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Sponsorlar bu işin olmazsa olmazı. Bu organizasyonun gerçekleşmesinde de destek oldular. Başta Teknokent olmak üzere, keşke açılışta da burada olsalardı. Teknokent başta olmak üzere tüm sponsor kuruluşlarımıza da teşekkürlerimi sunuyorum. Çok faydalı bir iki gün geçireceksiniz arkadaşlar. Tek isteğim sizden, herkesle iletişim kurun, bol bol sahnedeki herkesi sıkıştırın, soru sorun, hedeflerinizden bahsedin. Harika bir organizasyon diliyor. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Sayın Dekan arkadaşlarımız, Hukuk Fakültesi Dekanı da aramızda, Mühendislik Fakültesi, misafirler, IEEE Öğrenci Topluluğu'nun sevgili meslektaşım, arkadaşım Selçuk Hocamız ve tabii ki siz değerli öğrencilerimiz, IEEE topluluğunun düzenlemekte olduğu FutureFest etkinliğine hoş geldiniz. Evet, hocalarım çok güzel konulara değindiler. Akdeniz Üniversitesi olarak şu anda 126-130'a yakın topluluk var. Bünyemizde 30'un üstünde de başvuru var. Diğer üniversitelerle kıyasladığımızda da çok ciddi bir sayı aslında bu. Sosyal alanlardan tutun da mühendislik, teknik alanlara odaklı, spesifik konulara kadar birçok topluluğumuz var ve çok ciddi etkinlikler düzenliyorlar. Çok büyük boyutlu olanları da var. Bugün aslında odaklı mühendislik, elektrik, elektronik, bilgisayar, yazılım alanlarında odaklı bir konuda da ciddi de bir katılım olduğunu görüyorum salonda. Bu da tabii bizleri sevindiriyor. Çok fazla uzatmayacağım sevgili gençler. Gelecek süreç içerisinde uluslararası arenada söz sahibi olmak noktasında teknolojiye, bilime hakimiyetin ne kadar yetkin olduğunu, bizi o hedeflere götürmek için gerekli olan bilginin, birikimin bilimde ve teknolojide olduğunu söylememize gerek yok artık. Bunlar bilinen gerçekler. Biz Türkiye olarak, bir Türk üniversitesi, devlet üniversitesi olarak da bu konuda gerek yapılanmada, gerek yakın gelecek vizyona ilişkin adımlarımızı atmaya devam ediyoruz. Evet, bazen eleştirildiği taraflar da olmakla birlikte uluslararası sıralama kuruluşları da üniversitemizin bulunduğu yere ilişkin iyileşen yönde, pozitif yönde çok ciddi veriler gelmeye başladı. Tabii bunların sürdürülebilir olması kıymetli. Bizim de bu noktada bu verileri inceleyerek ilerleyen süreçlere ilişkin almamız gereken önlemler, atmamız gereken adımlara ilişkin ciddi veriler içeriyor. Evet, son geçtiğimiz haftalarda Asya Üniversite sıralamaları açıklandı. Akdeniz Üniversitesi devlet üniversiteleri arasında Türkiye'de ilk 7'de.
Ve mühendislik ve alt alanlarda da yine ilk altılarda gözüküyoruz. 50 yaş altı üniversiteler olarak kategorize edilen genç üniversite sıralaması D yine geçtiğimiz günlerde açıklandı. Bir önceki açıklamaya göre 11. sıradayken devlet üniversiteleri arasında birinci sıraya yükselmiş durumdayız. Yani bu kıymetli bir gösterge. Yani içinde bulunduğunuz, okumakta olduğunuz şu andaki işte elektrik, elektronik, bilgisayar ağırlıklı gençler var aramızda. Aslında Türkiye'de devlet üniversiteleri içerisinde kendi kategorimizde en iyi bölümlerde okuduğunuz sonucunu da çıkarabiliriz. Bu tabii ki irdelenebilir, tartışılabilir, %100 doğrudur değildir ayrı bir konu ama sonuçta bir göstergedir. Bizim buralarda kalmak, daha iyiye gitme noktasında da gerek alt birim yöneticileri, akademisyenler, öğrenciler ve üst yönetim olarak bu süreçleri daha iyiye götürmek istiyoruz. Buradaki temel hedefimiz de Türkiye'de biliyorsunuz bir araştırma üniversiteleri kategorizasyonu var. Burada da 23 tane üniversite kümelenmiş durumda. A1, A2, A3 kategorisinde bağımsız üretilen çıktılar baz alınarak YÖK tarafından da aday üniversite statüsüne yükseltilmiş durumdayız. Bu noktada da önümüzde 2 yıllık bir süreç var. Bizden istenen nedir? Rakiplerimiz nelerdir? Bütün ayrıntısına varana kadar verilerin analizlerini yapıyoruz. Hangi noktalara kısa vadede dokunabiliriz? Orta vadede hangi alanlara öncelik verebiliriz? Buna ilişkin yönetsel karar mekanizmalarında neler yapabiliriz de ciddi bir şekilde tartışıyoruz. Dolayısıyla 2 yılın sonunda ben inanıyorum Araştırma Üniversitesi grubuna gireceğimize, çünkü A3 kategorisindeki birçok üniversiteyle aslında çok güçlü olduğumuz yönlerde, önlerinde olduğumuz elimizde verilerde var. Bu noktada tabii ki bu tip süreçler bir takım oyunudur. Üniversitenin en alt çalışan personelinden, lisans öğrencisinden, yüksek lisansına, fakültelerinden yönetimine kadar herkesin bu atmosfere, bu oyuna dahil olmasıyla aslında bu süreçleri yönetebileceğimizin de farkındayız. Bu etkinliğiniz de aslında bu süreçlerin bir bileşeni, bir paydası, çok ciddi katkılar yaptığınızı görüyorum. Tartışacağımız konular FutureFest olarak zaten çok doğru bir şekilde adreslenmiş durumda. Ve bu noktada öğrencimizle, topluluklarımızla, bölümlerimizle, fakültelerimizle bu atmosferin içerisine girmiş durumdayız. Ben 2 gün sürecek bu etkinlikte çok kıymetli paneller yapılacağını biliyorum. Programınıza baktım. Teknokent'ten, sektörden çok kıymetli Konuşmacılar, panelistler var. Aramızda Süleyman Demirel Üniversitesi'nden aynı odayı, aynı masayı birlikte paylaştığım sevgili abim de burada, Selçuk hocamız. Kendisine de çok teşekkür ediyorum aramızda olduğu için. Ve organizasyonun düzenlenmesinde emeği geçen IEEE topluluğu gençlerimize, danışman hocamıza ve ilgili birimlerdeki katkı koyan arkadaşlarımıza, bu süreçte panel ve konuşma noktasında katkı yapacak şirket, sektör temsilcilerine çok teşekkür ediyorum. Başarılı bir etkinlik olmasını diliyorum. Sağ olun.